Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir el yapımı ev göstereceğim arkadaşlar. Yapmayı öğreteceğim. Ben neredeyim? Arkadaşlar, bir önceki videom abone olmayı unutmamıştı. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun ne olur. Bir abonelikten çıkmış. Nedense video çekmediğim için galiba. Çekiyorum, ne olur o. Abone olsun. Arkadaşlar başlayalım. Tabletimde reklamlar çıkabilir. Burası olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar blok yerine girin, tamam mı? Tamam diyorsunuz. Şimdi şu mermere benzeyen bunu alın. Ve şu bunu alın. Ve niye alın? Tahmin edin, cam alın. Toprak alın. Toprak alın, evet. Toprak alın, almayın. Alırsınız alın, çiçekler ekmeniz için. Şimdi başlıyoruz. Yok yanlış. Arkadaşlar benim gibi yapın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben size göstermedim arkadaşlar. Böyle şey olacak. Şu kadar kar. Merdiveni de yapıyoruz. Şuraya 3 kare bu. Arkadaşlar burası önemli. Burayı dinleyin. Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz dışarıda sokak çıkması var. Sizin için videolar çıkmadım.
Kadar yeter. Bu kadar hoş. Arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Şurayı onun kadar, merdivenin kadar 1, 2, 3, 4 blok. Bizde de 4 blok var. Lütfen burayı kapatalım. Camımız böyle. Evet, şöyle bir şey oluşmaya başladı. En sevmediğim reklam çıktı. Ya şu reklamı izlemeyin. Ne olur. Bir daha gireceğim oyuna. Susar, herkes susar, hayal kurar. Yıkın duvarlar, uğra, yanıma uğra, yazı tura. Tüm kolları koy koy yeni kapını geçelim. Sorun gider dili kura kapıyı kura çenede. Boş ver bir topa verdin bir kapıyı onu biliyorsan biliyorsan adı diliyorsan. Kızın gelin üstüne düşmüş dalığın alayım ben. Saldım diye dönersem yıkılayım ben. Çocuğum bir yanına sikimin sonuna bir doldursun ananı. Ne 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 ne. Arkadaşlar yorumlara benim yaptığım şarkıları en sevdiğinizi. Ay Papi diye bir kanal vardı eskiden arkadaşlar. 2019 Cuma günü bitirmişti kanalı. Abone olun. Onu araştıralım. Ay Papi. Ay Papi diyor. Adamı sinir ediyor. Arkadaşlar. 30 abonemiz olsun. Arkadaşlar. Bir dakika. 25 daha 5 kişi daha abone olacak ya. Abonemiz olsun. Ay Papi'mi araştıracağız. İsteyin. Çünkü çok güzel bir video. Onu bayağı bir güzel yapacağım. Ve canlı yayın yapacağım. Abone olun. Ni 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 ni. Doğru mu? Bulun. Hayır.
Bak, bu doğru. Doğru değil diyenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar yorumları biri yazmış. Abi arkanda bir şey kıpırdamış. Arkanda bir şey kıpırdıyor demiş. Arkadaşlar ben videoyu çekerken anne rap şarkı gelecek ya arkadaşlar. Can, bak 30 abone olunca neler gelecek? Canlı yayın IP'imi araştıracağız. Ve rap çekeceğiz. Bizim aralar fazla fazla. Akşam hangi şarkı bildiğinizi yorumlara yazın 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 yazın. Evimizin şöyle bir şey oldu yani. O 7 olmuş arkadaşlar. Ne ara 7 oldu? Bu ev Minecraft'ta Evler serisinin gelmesini istiyorsunuz. Videoya abone olmayı unutmayın. Come on. Ve seriler başlıyor bugün. Bu serimiz ev seri. Ben yazacağım onu. Arkadaşlar şurada sıkıntı çıkacak sizin. Benim kapılarım bunlar. Bak, bunu alıyorum. Şuraya koyun yani. Bakın sizde sıkıntı oldu değil mi? Oynuyorsunuz sıkıntı olur işte. Hepsini 3 bloklu yapıyorum arkadaşlar. Ve güzel oldu. Buraya da arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya da ikili kapı kuruyoruz. Yani bunları kırıyoruz. Size şaka yaptım. Unutanlar varsa bunları. Bak altlarda benim aldığım şeyler var arkadaşlar. I D A N N N. Aşağı bir daha D E A izin vermiyor. Bir evi yapalım. Yapalım.
İyi misiniz? Hasta mısınız? Yorumlara yazın, güneşimiz batıyor. Ben yapalım hemen. Ve şu malzemeyi alın. Demir. Demiri. Şöyle. Demir. Utan come on. Dip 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 dip. Siz buraya istediğiniz kapı kurabilirsiniz. Ben bir kapı kuruyorum. Akşam olmasını mı bekleyeceğiz? Arkadaşlar görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bir Minecraft serimizi arkadaşlar izlemişsinizdir. Onu Titanic'ler yapmıştım. Üçüncüsünü göstermiştim. Arkadaşlar bir önceki videoma ulaşabilirsiniz. İyi bir tonunda çıkıyordur. Sihirbazlıklarım. Ama diğer videom abone oldu videosu. Onu sildim. Sabah saçma oldu. Onun için sihirbazlık. Sihirbazlık yapanlar var mı? Kıvanç ve Burak'ların sihirbazlığını ben yaptım onları. Başka sihirbazlıklar gelebilir. Gelebilir. Bu çok kötü. İstemiyorum, bırakalım. Allah'ına. Bu saçma reklamları. Arkadaşlar ben burayı durduracağım. Ve arkadaşlar evimiz.